onuncu Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa on sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz seksen bir. Aşağıdaki görselde yer alan kodlamalardaki satır ve sütunlara karşılık gelecek fay özelliklerini tablo birden yararlanarak tespit ediniz. Fay özelliklerinin kodlarını aşağıdaki görselin ilgili satır ve sütununa yazınız. Cevap. İkinci çevrim içi kaynaklardan yararlanarak fay kavramını tanımlayınız. Yakın çevrenizdeki yerleşmeleri etkileyecek faylar var mı? Araştırınız. Cevap, fay, kıtasal kabuk levhalarının yan yana geldikleri orojenik kuşaklarda birbirlerine doğru hareket etmelerinden dolayı, yer kabuğunun kendisiyle okyanusların ve denizlerin tabanındaki tortul kayalar birlikte, üst üste bulunan defter sayfaları gibi kıvrılır ya da yırtılır, kırılır. Oluşan bu türden kırılmalara fay denilir. Fay araştırma sonuçları öğrenciye göre farklılık gösterecektir. onuncu Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa on sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.